Herkese merhaba. Bugün sizlere ekmek yaptığımızı çekeceğim. Şöyle yeni bir fırın aldık. Seyyar fırın. İnternetten sipariş verdik. Onlar da eve kadar getirdiler. Normalde bizim fırınımız yoktu. Şurada bir yerde fırın vardı. Orayı yıktık. Tamamen garajın her yerini yıkıp baştan yaptığımız için o da içinde yıkılmış olmuştu. Şöyle bir fırın. Az önce indirdiler öğlen. Şimdi biz ikindi vaktindeyiz. Bunu e, ilk başladığımızda, yani ilk defa e, ekmek yapacağımız zaman üç kere ısıtmamız gerekiyormuş. Yani bir kere yaktık diyelim ki bugün. Yarın sabah bir kere daha yakıp bir de akşam yakmamız gerekiyormuş. Üç kere yakacağız. Üç günün sonunda ekmeği pişirmeye başlayacağız. Anca kendi ısıtıyormuş. Şimdi size çevireyim, bir göstereyim içini, yanını, altını, üstünü, her yerini bir göstereyim. Evet. Bizim bu aldığımız on altı ekmeklik diye geçiyor. Hani şunu alır mısın? Buradan kapağı var. Açılıyor böyle. İçi de bu şekilde. Bir burada bacası var. Girişte. Bir de arkada şurada bir çıkışı var. Bacası. Böyle. Tekini kapatabiliyoruz. İkisini kapatabiliyoruz. Sonra buradan bu öndeki bacayı kapatıp açabiliyoruz. Daha sonrasında önünde böyle küçük bir yeri var. Böyle arkaya dolandığınızda bir de burada bacası var, çıkışı. Bunu da böyle kapatıp açabiliyorsunuz. Biz hatta bunun ucuna böyle soba borusu takalım. Yukarıya çok zarar vermesin, biraz daha dışarı çıksın diye düşündük. Bir de böyle yanında bir yer var. Burayı da açtığınızda Burası da böyle dolabı var. İçine işte tepsinizi, ondan sonra tahtalını falan her şeyi buraya koyabilirsiniz. Kapatalım. Çok aşırı ısınmış. Elim yandı. Şimdi annem içini doldurmaya başladı. İçini doldurup biraz böyle yakacağız. Dışında ufak çatlak olabiliyormuş yaktıktan sonra.
Boya kokuları var. O gitsin diye herhalde. O yüzden
Hmm. Boya kokusu varmış içinde. O yüzden onlar gitsin diye yakıyoruz büyük ihtimalle diyor annem.
ısınsın kız.
Öf, bir de ısınsın kızsın diye. Normalde şimdi mesela biz bunu üç kere yaktık ya. Üç kere yaktıktan sonra pişirdik diyelim ki. Daha sonrasında bir daha pişireceğiz diyelim ki birkaç gün sonra. O zaman hani bir kere yakmamız yeterli olacak. Bu üç kere ısıtmaktaki amaç ilk defa fırın e, yandığı için oluyor. Yani ilk defa ısıtacağımız için böyle bir şey yapılıyor. Evet, şimdi böyle yaktık. Saman olduğu için tabii hemen alev alıp gidecek. Evet, biz şimdi maya ekşitiyoruz ekmek yapmak için. Annem alt tarafa e, maya atmıştı. Şuradaki, anne verir misin mayayı? Normal bildiğimiz maya koydu. Şimdi üzerine biraz un eledi. Sonra ılık su koyacak. Bunu bekleteceğiz. Bir iki gün mü bekleteceğiz? Mesela normalde yapsalar bir gün önce mi yapmaları gerekiyor?
Yani iki gün üç gün.
Hayır. Böyle eritip sonra böyle kapağını kapatıp böyle cıvık bir şekilde mi koyacağız? Katılaşmayacak yani. Evet, öyleymiş.
Koyun suyunu. Su var mı? İçecek su başka?
Isıtırız şimdi. Koyayım mı?
Koy koy. Evet, güzel un maşallah.
Koyayım mı?
Dur bir.
Heh, dur. Anne bu su yetmedi.
Yetmez.
Yeni un öğüttük geldik. Şimdi o undan ekmek yapacağız. Fırınımız da yeni gelmişti. Onu da çekmiştim.
Değiştir. Ha, çırçır olmuş.
Şimdi mayayı mayayı koyuyoruz.
İyi ki dökmüşüz. Ha. Eşmiş iyice iyi. Bunu sıyıracağız ama ben elimle sıyıramam.
Anne şu içini sıyırsana. Ben sıyırayım, dur sen.
Sen sıkıca sıyırayım der.
Sen koy, ben sıyırayım. Şimdi annemlerin <clears throat> köyde pişirdikleri halka denilen böyle, ona ekmek mi deniliyor yoksa simit mi diyeceğiz? Halka simit yumuruyor annem. Beş tane yumurta kıracak. Sonra biraz süt ısıtıyoruz. Süt koyacağız. Halkaya şey koyacaktık değil mi anne? Kayma. Kayma çöreği mi koyacağız? Bugün birkaç tane çeşit bir şey yumuracağımız için. Diğer az önceki yaptığımız hamur da yine annemlerin köyde yaptıkları e, köy ekmeği. Mayalı diyorlar. Öyle bir ekmek olacak.
Koy koy.
Yağ koyuyoruz şimdi.
Ilık.
Şimdi sütünü döküyoruz.
Az önce çöreği şey et
Ilıttık.
Sen yeterli.
biraz da.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Şey. Bayağı şurada kaldı.
Az kalmış at gitsin. Güzel olsun husur husur.
Bunun üstüne ben bir daha bir şey getireyim değil mi?
Halkanın hamuru böyle sert olacak, katı olacak. Aynen şöyle iki tane daha çevirsene. Heh. Normalde simit deniliyor. Biz halka diyoruz. Diğer e, mayalı hamurun, ekmeğin hamuru da böyle şey oluyor. Biraz daha cıvık oluyor. Şimdi de çörek yumurmaya başladık. İki tane yumurta kırdık. Sarılarını kenara ayırdık. Süt ve su koyduk. Ondan sonra biraz daha yoğurt koyduk. Bunun içine maya koymuyoruz. Çörek birbirine girmesin diye. Katmer olmayacak mı anne bu? Katmer gibi değil mi?
Katmer, çörek, katmer.
Aynen katmer olacak. Katmerin hani araları birbirine girmesin diye maya koymuyoruz. <clears throat> Yani ölçülerini vermiyoruz çünkü hepsini göz kararı attık. Bakalım pişince nasıl olacak. Evet, şimdi anneannem burada hamurları açıyor. Ben de burada katmer için e, bu katmanları tek tek yağlayacağım. Bu en son yumurduğumuz katmer hamuru. İçine kaymak ve yağ koyuyoruz. Sonra böyle her yerini yağlıyoruz. Biraz daha fazla koyacağım değil mi anne yağını? Bunu yağlıyoruz böyle. Ondan sonra diğer hamur üstüne koyuyoruz. Yine yağlıyoruz. Diğerini koyuyoruz, yağlıyoruz. Böyle yağlayıp yağlayıp en son dinlendirip sonra böyle katlamaya başlıyoruz. Onu da tekrar gösteririm zaten.
Şimdi hepsini üst üste katladık. Böyle koyduk koyduk yağladık aralarını. Şimdi annem bunu böyle katlamaya başladı. Anne o arasını yağlamayacak mıydık?
Orada bunun yağı var ya.
Ha, tamam. Şimdi böyle yassılayacak.
Buraya edeceğim.
Biz yassılamak deriz, böyle açmak. Şimdi burayı da yağlayacak. Şimdi böyle bekleyecek bu. Sonra tekrardan böyle büyükçe açıp tek tek keseceğiz sonra.
Keseceğiz. Bak.
Üstünü kapatmıştık.
Çabı da değmez bile. Al.
Şimdi böyle kabarmış.
Aç şunu. Aç. Şurada, şurada hamur var gibi. Dur orayı. Bastır şöyle yapışır o.
Dur.
Bastır çabuk sıkıca bastır.
Şimdi yumak dökmeye başladık. Annem buradan çıkartıyor. Annem de yuvarlıyor, karşıya atıyorlar. Buraya sofra bezini serdik.
Bu küçük gibi biraz daha dur.
Fırının da içini temizlediler. Daha yeni. Ee, külünü döktüler buraya. Sonra tekrar yaktılar. Kapattılar her yerini. Sıcak bir şekilde duruyor.
Tamam. Güzel.
Az önce ekmekleri, yani bu ekmekleri ve pideleri pişirdik. Pideler de bu şekilde oldu. İçini doldururken falan çekemedim galiba. Şimdi bu da haşhaşlılar. Bunun içerisine haşhaş koydu, katladılar, tekrar haşhaş koydular falan. Şimdi bu da süt, yumurta, değil mi? Başka? Başka bir şey yok.
Su.
Su. Onu karıştırıp bu şekilde üstlerine sürüyorlar. Sonra üzerine de haşhaşla çöreotunu karıştırdık. Bundan döküyoruz. Bir dakika.
Ona ihtiyacım.
İncecik incecik.
Ah tamam. Tamam, bu dursun. Bir de size şurayı göstereyim.
Kızarmış mı?
Kızarıyor. Bunun içinde bir tane var. Hepsini yaptı annem de. En son halkaları son atacağımız için önce bu pişsin dedi. Şöyle bir kapatalım. Halkanın hamuru da böyle oldu. Şimdi daha halkayı açacağız.
Arkayı bilmez umarsın. Arkadan sal gel. Çıktı civciv.
Şimdi tekrar.
Var mı?
Yanda da böyle ateş yanmaya devam ediyor. Önünde de böyle pişiriyoruz. Arkası da açık değil mi anne? Arkası da açık, önü de açık.
Açık aslında kapatsaydık o ateş çekip çekip gitmezdi.
Kapatayım.
Katmer şimdi açıldı. Sonra tek tek kesiyor şimdi.
Bozuttum, bozuttum.
Sonra bir de şöyle şöyle kesecek. Bunlar da katmerler. Şimdi katmerleri attık. Bakın burada da ateşi duruyor, külü duruyor şu an. Böyle.
Kıyma
Şimdi burada bizim katmerlerimiz de oluyor. Annem alacak. Az önce bir harlamadı da onunla uğraştık. Evet, şimdi katmerler de bu şekilde oldu. Videom bu. Evet, videom bu kadardı. Bakın üzerine yaptığımız şekiller de böyle çıktı. Böyle gözüküyor.
İyi ya.
Katmerler, işte halka, simit, ekmek hepsini yapmış olduk. Unumuzu da dediğim gibi e, buğday gidip öğütüp geldiler annemle babam Seyit Gazi'den. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.